Kahvemizi öğütürken en önemli unsurlardan bir tanesi farklı farklı kullanmış olduğumuz kahvelerin ayarları ve onları birbirinden ayırmak. Örneğin filtre kahve sürekli kullanıyorsak değirmen ayarımız eğer Türk kahvesine geçeceği zaman derhal onu Türk kahvesine göre çevirip Türk kahvesine göre öğütmeliyiz. Bu nedenle ya farklı bir değirmen alıp ya da sürekli onun takibini sağlam- sağlamamız gerekmektedir. Ve sürekli kahve tüketimi olan insanlar makinalarının dişlileri ve değirmenlerinin dişlilerini özel olarak yapılan değirmen haplarıyla temizlemeleri gerekmektedir. Bu nedenle kahvedeki yağ dişlileri köreltip kahve akışını sağlamamaktadır. Bu nedenle daima temiz ve farklı değirmenleri tercih etmelerini tavsiye ediyorum. Değirmenimizde kahvemizi öğüttükten sonra ihtiyacımıza göre her daim öğütüp ve ihtiyacımıza göre kullanımları tercih etmemiz gerekmektedir. Ve daima kullanmış olduğumuz ekipmanlarımızı temiz bir şekilde bırakmamız gerekmektedir. Çünkü bir sonraki kahvemizi yaptığımız zaman o aromayı rahatlıkla hissedebilmemiz için.